Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle ehliyet dersi aldığım bir günü sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Neden videoya böyle giriş yaptım? Çünkü telefonun şarjı bitti. Ee, giriş yapmayı da unutmuşum video. O yüzden bilgisayardan giriş aldım. Bilginiz olsun. Bu sırada da şunu da bilgisini vereyim. Oyun kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şöyle çıkar Mustafa Berke Kocaman. Abone olursanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada Samet abi var. Samet abi.
Hoş geldin kardeşim.
Turhal'da olan varsa direkt lider yani. Başka şey yok.
Sayıyoruz.
Şimdi akü,
Akü, sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik yağı, motor yağı kapağı ve çubuğu, burası motor, cam silecek suyu, soğutma suyu antifriz, bunun altında da radyatör var.
sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik, tamam. Hı hı.
Okey, buranın
Radyatör. Hı hı. Antifriz hangisi oluyordu abi?
soğutma suyu antifriz.
O kapat.
Sol kapatıyoruz. Kapat. Güzel. Bagajı açacağız. Burada da üçgen reflektörümüz var. Kazanın önüne yerleştirdiğimiz.
Evet.
İlk yardım çantası ve yangın tüpü var. Bu üçünü söyleyip burayı kapatıyoruz.
Araçta start stop var.
Evet. Direksiyonumuzu bir düzeltelim.
Çalıştı.
Burada da devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergesi. Sağdaki kol silecek kolu, soldaki sinyal, tepesi farları açıyor.
Silecek kolu, soldaki sinyaller.
Şurada dörtlü flaşör düğmemiz var. Araba beş ileri bir geri vites diyorsun.
Hı hı.
Sonra hazırsan başla diyorlar.
Tamam. Şu aynayı biraz düzenleyebiliyor muyuz ya?
Aynanı kontrol ediyorsun. Yukarı kaldırabilirsin. Şurada hemen joystick'i şöyle yukarı doğru kaldırıyorsun.
Tamam.
Kendini kaldırabilirsin.
Heh, tamam.
Sonra ayna kontrolümüz, sinyal ve yavaş yavaş çıkıyoruz.
Sola sinyalimizi veriyoruz.
Tamam mı? Acele etmeden.
Geçen sefer bir stop <laughs> maceramız vardı.
Aynen. Bugün olmayacak. Yavaş git, o bir geçsin.
Ya o zaman bir de biraz heyecandan dolayı da vardı.
Hadi bak. Evet. Heyecan yok. Çok eğleneceğiz. Hadi bakayım. Burada sinyali unutmuyorsun dostum. Kontrollü geçiş. Solunu mutlaka kontrol ediyorsun. Müsaitse böyle durmadan devam edebiliyorsun.
Evet, müsait.
Okey.
Ve sınavda mesela yaya geçidinde falan bayağı bir önem gösteriyorlar. Ki olması gereken aslında da bizim milletimizde.
Tabii tabii. Arkayı kontrol edersin. Müsait bir şekilde durup dörtgenini açar yol verirsin.
Aynen.
Tabii.
Mesela şerit değiştirirken falan mutlaka sinyallere önem verin.
Sinyaller.
Direkt alıyor. İleride bir <laughs> cani gözümde canlandı. Işıkta geçtik. Ama şimdi burada biraz basmıştık. Orada da direkt kırmızı olunca.
Işıklara dikkat. İşte bu ya. Mustafa Berke Kocaman.
Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Lan ne reklam?
Şimdi burada bir yokuş yukarı yani.
Yine reklam yapıyorum.
Adam ya.
Sağ sinyal. Durana kadar sinyalin açık kalacak. Heh. Duracaksın, durunca da sinyal değiştireceksin. Sol sinyal açacaksın.
Nerede diyorduk abi? Verin mi?
Ondan sonra yarım debriyaj kaldıracaksın. Duralım abi.
Durduk abi. Sinyalimizi kapattık.
Aç sol sinyal.
Açtık.
Heh, yarım debriyaj.
Şimdi yarım debriyaj kaldı. Tipleme olduğu zaman.
Yeterli. Süpersin. Daha hızlı gidiyor.
Debriyaj gelmedi bu arada. Gene geçenki gibi oldu.
Ben, ben
İşte arkadaşlar Turan şoförleri biraz andaval. Gördüğünüz gibi ben yol verdim ama adam bana doğru geliyor. Ne diyebilirsiniz?
yapacağım bir şey yok.
Şu duba mıydı?
Evet.
Şimdi arkada şu an gördük. Göstersen evladım orayı. Arkadaki dubayı gördükten sonra direksiyonu tam kırıyoruz.
Tamam. Yarım debriyaj.
Yarım debriyaj şeklinde.
Çok yavaş geliyorsun şimdi. Soldaki duba yanına gelince duracaksın abi. Gel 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 gel. Yavaşla. Dur. Topla direksiyonu.
Evet.
Evet, geri geliyoruz.
Biraz daha geri geliyoruz. Aracı görmüş oluyoruz.
Gel gel gel. Süpersin. Şimdi iki duba arasından çıkacağız. Sol öndeki dubayı dirseğine hizalayıp duruyorsunuz. Sinyali açıyoruz burada.
Açtık.
Yavaşla. Durup öyle yap, tamam mı?
Tamam.
Geç geç geç, dirseğine gelsin. Okey.
Tamam. Şimdi tam kırdık.
Şimdi tam sol. Aynen. Rahat ol. Ne oraya değer ne bu tarafa değer. Böyle ayarlarsın.
Ben ilk seferinde şu duvara değeceğim diye korkmuştum biraz.
Yok.
Ya genelde araba sürme konusunda pratiğimiz olduğu için böyle şeylerde pratik yok. <laughs> Sıkıntıya girebiliriz.
Hiç oynatmıyoruz direksiyonu. Sol aynaya bakarak geliyoruz dostum.
Gene bir şeyler oldu.
Sol ayna yavaş. Neydi? Birinci dubayı geç. İkinci dubanın altındaki siyahın yarısını görünce dur. Yavaş. Güzel.
Gördük.
İki tur S R P. Tamam tamam abart.
Hı, gördük. Bir, biraz.
İki tur, iki tur S R P yapacağım.
Ha pardon. Şöyle.
Şimdi düzelttik yani direksiyonu.
Hı hı.
Yavaş gel. Şurada yavaş boşluğu kapat dur. Arada boşluk kalmasın.
Herhangi bir boşluğumuz şu an kalmadı.
Okey.
Kırdık direksiyonumuzu.
Heh. Gel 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 gel. Süper gel. Hiç oynama.
Ben orayı tam göremiyorum şu an.
Aynayı indirebilirsin. Hani demin inikti ya, o yüzden inikti. Aşağı doğru. İndir indir indir. Görüyorsun değil mi?
Hı, şu an görüyorum.
Gel. Rakamı şuraya tamam. Abartma.
Tamam.
Arkaya vururuz.
Süper.
Şu anda tamamladık.
İşte bu. Tam son.
Dersimiz bu kadar değil mi hocam şu an?
Bu kadar.
Farklı bir şeyimiz yok.
Çıkalım. Öndekine de yapacağız. Tekrar yapalım.
Yedik gene kırmızıyı. Bu sıralar çok tra- e, çevirmeler oluyormuş doğru.
Çok aşırı abi. Her yerde çekiyor.
Şu mesela şu karşı kaldırımdan e, ters yönde mesela bisiklet dahi olsun motorlar falan geçiyor ya abi, arada görüyorsunuz.
He.
Onlara bir milyar ceza yazmaya başlamışlar.
Yapıyorlar aynen.
Ben de arada yapıyorum. <laughs> Ya abi kask yok. Ehliyet var da kask olmayınca.
Abi hiç mi yok?
Ya.
Kafana mı takmıyor?
Abi motor ellilik, bir de kask da biraz kötü.
Hmm.
Ya kötü değil de pek benim tarzımda değil.
Anladım.
Takmak istemiyorum yani açıkçası.
Bu var.
Yoksa kask var. Yok zaten bir yüz ellilik falan ya araba ya da yüz ellilik falan almayı düşünüyorum. Eğer öyle bir şey olursa kask zaten mecburen takacağım yani. Ki kask takmayı inkar eden bir insan değilim. Sadece o motora kask yakıştırmıyorum.
He.
Yani bazıları severdir, sevmezdir. Ben sevmiyorum abi yani. Bu kadar basit. Burada mesela yol atlayan çok oluyor.
Tamam.
Şekil ha. Mübarek insan. Oo, bak önüne atladı ya ya. Yayalarda falan çok fazla sorun yaşıyor muyuz abi?
Sınavda mı? Yok abi. Ya çoğunluğu zaten hocam geçiyor abi.
Yolumuzu verelim abi.
Ve tam bir örnek.
Geç abi, sen de geç, sen de geç abi, sen de geç. Sana da verdik oldu.
Tam bir örnek bir YouTuber'sın.
Gidelim aslında da.
Burada durmayacaksın işte.
Adam sıkıştırmıyor. Ne?
Burada durmayacaksın işte.
Niye?
Allah Allah.
Ne alaka?
Burası sola dönenlerin yolu değil mi?
Sinyali kapatma. Devam. Ha durmayacağım derken.
Ya ne alaka, öyle bir şey yok.
Şuna geçsin. Devam.
Ya bak şimdi o belki sola dönecek.
Ne diyorsun ya?
Devam et. Devam et.
Baba sola dönecekse ortada durmayacak.
Sen devam et. Durma.
Bu kadar basit yani. Hocam hoca bir şey demez değil mi? Ne demez yani. Hem sola gidebilir hem de düz düz gidebilir yani.
Yok abi bu. Onlar problem değil.
Sağ sinyal veriyor. Canavar fotoğraf. Evet, güzel bir dersin sonu.
Oo, abi kim maşallah.
Güzel, değil mi?
Görüyor musun?
Güzel kardeşim abi.
<laughs> Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, böyle bir vlog tarzı video çekmek istedik. Samet abiye de buradan çok teşekkür ediyorum.
Ne demek sağ olun.
Bayağı bir yani oldu. Ciddi anlamda Tokat Turhal'ın zilede olan varsa lidere gelsin. Gerçekten adam hepsi tanıdık.
Eyvallah.
Tanıdıktan sıkıntı yok. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.